Merhaba arkadaşlar, ben Saçmalayana Saçmalarım Uğur. Bugün günlerden on altı Haziran iki bin on iki Cumartesi günü saat on yedi on dört. Evet arkadaşlar, sırada yine Emre Bozkurt var. Aman Allah'ım, bu aralar Emre Bozkurt'un linki ne kadar çok geliyor bana. Emre Bozkurt'un e, bu videosunu inceledim de bana gelen mesajda da öyle söylüyordu. Kendinin gerizekalı olduğunu kabul ediyor diyor ama şimdi şöyle bir şey var. Bir insan kendini neden rezil eder ki sadece videosu izlensin diye? Bilmiyorum. İzleyelim bakalım.
Hayatımızın çeşitli dönemlerinde çeşitli sınavlara giriyoruz. Sınavlar bize giriyor. Biz onlara giriyoruz. Böyle karşılıklı mutalaa yaşam tarzında ilerlemeye çalışıyoruz. Ki genelde giren taraf sınavlar oluyor. Neden? Çünkü sınıfta üç beş tane embesil, kendini bilmez böyle, onun bunun çocuğu böyle size kopya vermemekte ısrarlı davranışlar sergiliyor.
Neden sana kopya versinler ki? Böyle bir e, zorunlulukları var mı? E, muhabbeti dinleyelim de aslında kopya şöyle. dört beş soru yaparsın, bir soruda takılırsın, e, ya da tam olarak aklına gelmez ya da o sınavdan kesinlikle e, iyi bir not alman lazım. Çoğunu yaparsın, bir yerde takılırsın. Kopya istersin ama bu arkadaş bayağı bir işi abartmış. E, hiç çalışmayacak. Arkadaşlarına tek tek soru söyleyecek, onlar da cevap verecek. Yok canım, öyle bir enayi yoktur. Devam edelim de.
Sınıfta böyle çalışkan insanlar olur böyle. Genellikle kızlardan oluşur böyle. Hani o size böyle cevabı söylememekte ısrar eder. Neden söylemiyorsun diye bir soru sorarsanız ona, bunun cevabını alamazsınız. Ama ben size söyleyeyim. Şu sebepten dolayı size söylemiyor. Çünkü sizin ondan daha yüksek alabileceğinizi düşünüyor mal. Geri zekalı. Sen sınıfın birincisisin, ben sonuncusuyum.
İşte fark da burada zaten. Sen evde otur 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 hiç çalışma. O kız veyahut da o başarılı arkadaş günlerce çalışsın o sınav için. Ee, bir yıl boyunca o şeye hazırlansın. Yani ondan sonra sen gel ondan kopya iste. Ve tamamını, öyle mi? Yok öyle bir şey. Zaten e, kopyanın kesinlikle tamamen kaldırılması gerekiyor ki yani e, sınıflar artık kameralar mı yerleştirilir, ne yapılır? Zaten bu başarısız öğrenciler yüzünden üniversiteler vesaire böyle doldu taştı. Orada bir yerde tıkanıyorlar. Ha, belki orada da bir yolunu buluyorlardır ama yani başarısızsan çalışacaksın. Olmuyor diye bir şey yok. Kimse kimseden daha üstün değil.
Hani nasıl böyle bir mantığa kapılıyorsun? Sen çalışkan insansın bir de. Beynin çalışıyor yani.
Niye sen aptal mısın ki? Beynin senin çalışıyor da neye çalışıyor işte o da önemli.
Geri zekalı mısın sen? Benim alabileceğim maksimum not kırk beş, sen doksan dokuz alınca ağlıyorsun.
Direkt ben aptalım diyor ya bu adam. Ve işin ilginç yanı da e, videoyu kırk beş bin altı yüz seksen kişi izlemiş. yüz doksan dokuz beğeni var. on dokuz e, dislikes var.
İlginç ya. yüz otuz dokuz kişi bununla aynı düşüncede mi? Bilmiyorum ya. <laughs> Ya burada aklıma şey geliyor. Emre Bozkurt yüz otuz dokuz tane hesap açıp hepsiyle likes demiş. O da olmaz yani, öyle bir şey de yoktur. yüz otuz dokuz kişi gerçektir. Allah size de akıl fikir versin, ne diyeyim.
Salak. Aptal. Ne diyeyim ben sana? İki soru söylesen ne olacak yani? İlla kafanı böyle sıraya mı vurduralım yani söylemen için? Sınav oluyor. Ayşe. Üçü söylesene. Bir siktir git. Ne yani? Boyun uzadı mı? İki soru söylesen öleceksin mi yani? doksan dokuz alıyor, sınav sonuçları açıklandığında ağlamaya başlıyor geri zekalı. doksan dokuz aldım. İyi bok yemişsin. Hani doksan dokuz alıp da ağlayan bir öğrenci olur mu ya? Nasıl bir psikoloji bu? Al. Bu bir olsun al. Bir de benden sana yani. Sok bir tarafına, ne yapayım? Ha doksan dokuza yüz. Nasıl bir mantık içerisindesin sen ya? Biz kırk beş aldığımızda seviniyoruz. Kız doksan dokuz oluyor, ağlıyor. Geri zekalı. Bir de mesela çıkarcı arkadaşlar vardır böyle sınavda. Mesela siz erkeksiniz. Böyle Ahmet'ten soru cevabı falan istiyorsunuz böyle. Lan Ahmet oğlum çok zor durumdayım lan, mağdurum, dördü söylesene. Siktir git. Sen bana bir şeyini vermemiştin. İstediğim bir şey yapmamıştın. Oğlum yemin ediyorum ne istersen yapacağım, söyle. Ki hepsini değil yani. Bir kısmını.
Al işte arkadaş yine saçmalıyor. Sen o arkadaşına neden yardımcı olmamışsın ki ondan sana yardım etmesini nasıl bekliyorsun? Neyse ya, bu video burada bitsin çünkü <laughs> buradan sonrası da aynı saçmalıklarda devam ediyor. Ee, asıl ana fikri buradaydı zaten. Ee, <laughs> ya ben ne diyeceğim bu arkadaşa bilmiyorum. Sırf video çekmek uğruna rezilliği pahasına yapmış olduğu şeylere ve işin ilginç yanı her yerinde küfür, her yerinde küfür, küfür, haklıya küfür, haksıza küfür. Anlayamıyorum bunları ya ve bunları <laughs> yüz otuz kişi beğenmiş, onları da anlayamıyorum. İzleyenler değil. yüz otuz kişi beğenmiş, onları anlayamıyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhalde bir sonraki video birazdan olacak. Çünkü bayağı bir istek gelmiş. Bu arada eğer varsa Emre Bozkurt gibi saçmalayan, iletişimden e, bana gönderin video linkini. Gerekli e, saçmalamasyonu biz onunla yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar.